Hayatımızın önemli bir kısmı okul koridorlarında geçti. Şu an hala o koridorların havasını soluyanlara selam olsun. Ortalama on beş on altı senemizi okullarda geçirdiğimizi düşünürsek aslında hayatımızın ne kadar büyük bir kısmını kapsadığını anlayabiliriz. Ama hiç unutulmayan bir dönem var. Lise çağları. Lise, anılar, kahkahalar, arkadaşlıklar ve daha niceleri demek. Bunda hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Lise döneminde biriktirdiğimiz anılar kolay kolay unutulmaz. Peki lise çağlarını bu denli özel yapan şey aslında ne? Hayatta ilkler vardır. Lise çağları da birçok ilkin bir basamağıdır. Ders yoğunlukları ve sınav stresleri arasında sıkıştırdığımız kahkahaların dönemidir. En sağlam arkadaşlıklar lise döneminde kurulur, dostlar biriktirilir. Bir ömür boyu süren dostluklar. Lisede sınıfın en arka sıra grubu vardır. O grubu herkes bilir ve belki de büyük bir kısmımız bir dönem o grubun üyesiydi. Dedim ya, lise çağları ilklerin dönemidir. Türlü türlü kopya çekme maceralarımız var mesela.
Çık dışarı.
Ne yapıyor bu çocuk sobanın içinde Mahmut Bey?
Galiba kopya çekiyor.
otuz yıllık öğretmenlik hayatında ilk kopya çeken öğrenci sensin. Tebrik ederim. Bravo!
Elbette kopya çekmeyi savunacak değilim ama biraz da gerçekleri konuşalım. Bir kereye mahsus olsa bile o eylem maalesef gerçekleşmiştir. Bizim ekibe biraz korkarak hiç kopya çektiniz mi diye sormak istemiyorum. Çünkü çekmeme ihtimalinizi vermiyorum. Ama bana öyle çok garip olduğunu düşündüğünüz kopya hikayeniz var mı?
Var. Hazırladım kopyayı. Ufak bir kağıt tarihler yazıyor tarih sınavıyla alakalı. Sonra kopyayı kaybettim.
Aha.
Meğersem sıra arkadaşım almış kopyayı benden. Ben zaten ezberlemiştim onu. Benim için kopya değeri taşımayan bir şeydi artık. Sınavı bitirdim, çıktım. Öğretmen çağırdı.
Aa.
Sen dedi sıraya niye böyle, böyle bir şey yapıştırdın ki dedi. Bunu ezberleyemeyecek bir insan mısın dedi. Zaten kaybettim ben o kopyayı. Bilmiyorum ki dedim nerede. Meğersem çocuk sıraya yapıştırmış S oturduğumuz yere. Ben kalkınca tabii erken bitirip kalkınca biraz başarılı bir öğrenciydim o zamanlar. Hocası şeyi görüyor, kopyayı görüyor. Yani çekmediğim bir kopyanın fırçasını ve şeyini yemiştim.
Bunların yanı sıra bir de okuldan kaçma maceraları var. Hakikaten macera ama. Önce her şeyi düşünerek bir plan yapılır ve ardından uygulamaya geçilir.
Mahmut Hoca.
Evet, Mahmut Hoca. Bu ona karşı kazanmış olduğumuz büyük bir zaferdir. <laughs> Aa, Mahmut Hoca. Mahmut Hoca. <laughs> Mahmut Hoca'ya bakın. Mahmut Hoca. O da kaçmış. Sen de mi kaçtın Mahmut Hoca? <laughs>
Buradan kardeşlerime seslenmek istiyorum. Kaçmayın. Yani öyle çok da bir olayı yok. Stres altında olmanla kalıyorsun. Lise döneminin ilkleri biter mi? Bitmez. Siz o okul sıralarında uyumanın ne demek olduğunu bilir misiniz? O uykunun tadı hiçbir şeyde yok. Boynun tutulur, sırtın ağrır, elin uyuşur ama o uyku bir başkadır.
Oğlum. Fehmi.
Boş ders haberi gelir gelmez uyku moduna geçiş yapılır. İşte yazılı olmayan kanunlardan biri de budur. Hayatta her zaman bir şeylere, bir yerlere geç kalırız. Geç kalma konusunun da ilkini lise çağlarında yaşadık desem yanlış olmaz sanırım. Çünkü kendi kendimize uykudan uyanma savaşı verdik. Bu savaşla ilk kez karşılaşmış olmanın olumsuzluklarını da mecbur yaşadık. İlk derse büyük bir koşturmayla son dakika yetiştiğimiz günlerde oldu. Tüm çabalarımıza rağmen geç kaldığımız günlerde. Bir de teneffüsler var tabi. Değinmeden geçemeyeceğim. Zil sesini duyduğumuz gibi oturduğumuz yerden fırlardık. Öyle bir sevinç, öyle bir mutluluk. Her defasında sanki ilk kez karşılaşıyormuş gibi bir heyecanımız olurdu. En yakın arkadaşlarımızla yaptığımız o koyu sohbetlerin yerini hiçbir şey alamaz. Şimdi hiç önemli olmayan ama o günler için oldukça önemli konuları detaylıca konuşurduk. Ta ki ders zili çalana kadar. Konuya diğer teneffüse kadar ara verirdik. Evet, eğlencesiyle, heyecanıyla lise çağları çok önemli ve çok özel. Ama her şey bunlardan ibaret değil elbette. Yarınlarımız için kendimize bir yol belirlediysek bu yolun taşlarını lise zamanlarında döşemeye başladık. Kendi kendimize yetmeye çalıştığımız ki çoğu zaman yettiğimiz bir dönemin sadece eğlenceden ibaret olduğunu düşünemeyiz. Lise çağları, hayallerimizi gerçekleştirmek için verdiğimiz mücadelenin başlangıcıdır. Şimdi hep birlikte lise çağlarına bir yolculuk yapalım. Sizlerin de lise anılarını öğrenmek isterim. Eminim ki çok keyifli zamanlar geçirmişsinizdir. En çok eğlendiğiniz ve unutamadığınız olayı videonun altında anlatabilirsiniz. Konuyu orada devam ettirelim. Ayrıca videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hatta bir de bildirimleri açarsanız hiçbir videoyu kaçırmamış olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla.